Evet, F birde arkadaş isim neydi senin?
Enes.
Enes versus Bilal kırk dört. Seni daha önce çekmiş miydik Enes ya?
Yok. Ama ben senin sayfanı biliyorum.
He?
Sayfanı biliyorum.
Takip ediyorsunuz, eyvallah. Zaten kof isteniyordu. Alın size kof. Enes biraz oyunla bütünleşiyor oynarken. Beğendim yani.
Yok yok.
Evet.
Hızlı oynuyor arkadaşlar. Bayağı hızlı oynuyor.
Kaçırmasaydı orada güzel bir şey olacaktı.
Ya alsana ya.
Ama.
Abi round köşede bitti, gözünü seveyim ya.
Al ya.
Abi Leon'a, Leon'a dayak mı yedi?
Enes sen online oynuyor musun ya? Online oynuyor musun? Belli zaten hani elin bayağı ısınmış.
Bak hele giden enerjiye bak ananı.
Fight Kadir Nick'in ne kardeşim?
İlk şeyi
He?
Fight Kadir'le mi oynuyorsunuz?
Fatih'te oynuyorum.
Ha, Fight Cate'ler.
Nick'in ne?
Bu Enesman.
Ee, Enes Man bir iki üç.
Ha geçen pataklamıştık, oradan aklıma kaldı.
<laughs> Kaç kere doksan sekiz oynadı.
Bahadır'dan eser yok. Bahadır girmiyor artık daha.
Bahadır geldi buraya, Bahadır tanıyorum ben.
E, ne zaman geldin son?
üç yıl oldu herhalde. Sen nick ne?
Evet.
Sen oynamıyor musun sen?
Şey yapmıyorum ben de.
Bahadır özel kapışmak isteyen varsa çağırırız.
Şeye geldi. Fark etti diyor. Burası eskiden var.
Fark diye gelmiyor. Aa, geliyor geliyor belli oyuncularla.
Oraya da gelmiyor. Adam herhalde evlendi, ondan sonra bıraktı bu işleri.
Yok, evlenmedi.
Hala bekar mı?
Zaten onlar ciddi bir deprem yaşadı biliyorsunuz.
O şeyde nerede?
Hataylı, Hataylı o.
Hatay'da, Hataylıydı değil mi o?
Ama burada yaşıyor da tabii orada sonuçta sıkıntılar oldu. Oynuyor görüyorum da belli başka adamlarla oynayıp çıkıyor, arkadaşları var.
Ben seviyorum onun onun işini ya. Ya o iyi değil de değil, Türkiye'deki en iyisi bana göre.
Oğlum yapsana lan.
Bu oyunda en iyi diye bir şey yok abi. Bir kere yenilirsin, bir kere yenersin. Belli olmaz, iyiysen yani.
Ya turnuva, evet tabii senin dediğin turnuvada olabilir.
Turnuvada her şey olabilir.
Yani sonuçta üç maçlık, iki maçlık bir oyun.
Beni yüz kere yenen adamı gider o, o gün şansa yenerim yani.
Tabii tabii aynen öyle. Turnuva acayip bir şey güzel.
Evet.
ben ne yaptım, sen ne çıkardın?
Bu aralar Street Fighter altıda takılıyorum da.
Street Fighter Alpha çok iyi oynayan var ya, bizim Resul var.
Alfa değil, altı.
Altı mı ha?
Sonra K O F on beş, son çıkan K O F.
Valla biz oralara yetişemedik. Biz bu do- şeyden sonra bıraktık. Atari salonu oyunlarından sonrasını bıraktık.
Elimi kıracağım yemin ederim ya.
Şey yapamıyorsun. Yeni nesile kazandıramıyorsun bunu.
İhtiyacımız yok, yetiyor zaten ya. Çok vakit yok zaten.
Eski nesil yetiyor diyorsun.
Yeter.
Oha zıpladım lan.
Güzel yedirdi.
<laughs> Yani tam zamanlama yedirdi.
Tamam. Şigalı yana almışlar ha.
Vallahi iyi yapmışlar ya şu yolu yanarları. En azından oyunların içinde. Lan enerjinin tam şey olacağı zamana denk geldi.
Hepsini, hepiniz doksan sekizci misiniz?
Ya oynuyoruz, hepimiz oynuyoruz ya.
Yok yani başka.
Hepimiz oynuyoruz.
Pop'un çoğunu.
Hep yani doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin biri gerçi sevmiyorum, ben oynamadım bu arada.
Şimdi çok buklu oyun, çok kötü değil.
Allah. En kötü oyunu doksan dokuz.
doksan dokuz yine kendi aslında iyi.
doksan dokuz, iki bin bir, bir de iki bin üç. En kötü oyunları bunlar. Ya şeye göre değişiyor. Adamlar
Aa.
o da değişebiliyor. Süper ekliyorlar. Kombosu şeyde değiştiriyorlar.
Round saniyeden bitiyor ya.
<laughs> Kanal işte.
Vallahi hiç sorma, o kötü.
Winner, Yori. İkinizin de son adam ha.
Al ya, öyle bir...
O.
Ya abi çarpma oldu ya.
Ya arkasına düşünce bir de kapması çok tuhaf.
Enes Stick'le mi oynuyorsun evde? Enes Stick'le mi oynuyorsun evde? Klavyede.
Ben mi? Klavyede de oynuyorum, stick'te de oynuyorum.
Ya o eskiden klavyeyle oynuyordu.
Evet.
Joystickle oynuyordu.
Belli çünkü hani iyi oynuyor ama biraz yabancılık çekiyor gibi kola.
Yok, kola değil. Tuşlara yabancı çekiyorum.
Tuşların yeri değil mi?
He, ellerim ağrıdı ya. Basmaktan.
Enesman versus Black kırk dört.
Bu sefer ilk bunu alayım bakayım. İkincisi de bunu alayım.
Bilal normalde doksan sekizi değilsin ama
Değilim de oynuyorum ben yani.
doksan yedi mi oynuyor?
doksan yedi daha şey, daha iyi.
doksan beşi de iyi oynar.
Ha doksan beşte mi?
doksan yedi de oynarız.
Ha oynayalım.
Fırat gibi mi? <laughs> O doksan beş tam ustalık bir oyun ya.
doksan yedi oynayalım dersen oynarım ben.
Ben onun kadar stratejik bir oyun görmedim ya.
doksan yedi ne, hangisi?
doksan beş ya.
doksan beş bu oyunların tabi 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 kesinlikle.
İnanılmaz stratejik bir oyun ya. Bunlar hani onun yanında daha kolay kalıyor.
Onun geliştirmenin sonu yok oyunlar.
Tabii acayip bir oyun o ya.
Çok aynı. Geliştirmenin sonu yok onda.
Ben doksan dördü daha çok beğeniyorum eskilerden.
Ya o.
O da şey...
doksan beşin gelişmemiş hali işte ya. Zaten senesi gereği de öyle zaten de. Bak ya. Abi.
Makine, makineyi parçaladılar evet.
Yok.
Kartal durumlar nasıl?
Aa, çıkmadı hareket.
Bak ya boş.
Oğlum.
İki at dönüyorsun değil mi sen?
Kağıdı deniyorum ha. <laughs> Yapmadı. Bomba attığı zaman hyper bombasını atacak yani.
Yok, Leona'ya geri dönelim. Leona. Leona'ya geri döneceğiz. Yok.
Jetonlar su gibi akıyor.
Bu gibi akacak abi, burası Atari salonu ya.
<laughs> İçkilerin suyu gibi gitti.
Atari makinesinin en çok sevdiği şey jeton.
Ha bak. Hak, hakkımı verdi geri.
Evet. Bir kredi daha mı verdi?
Biraz önce yok, biraz önce yutmuştu, onunla birlikte düşürdü herhalde.
O belki arada kaldı. Demek ki sert, sert vurunca o da girdi.
Yani öyle bir şey oluyor. Tabii.
<laughs>
Tamam tamam abi, baksana.
Ben oynayayım.
Tuşlar basmıyor, zor basıyorum.
Gireceğim ben ona da girmek istemiyorum.
Dur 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 dur. Oğlum. Ne oğlum? <laughs> Allah'ım ya. Çek şunu.
Oyuncu dediğin tuştan ses çıkartır abi.
Fatih Özyolu değil mi?
Ses sert oynuyor Enes. <laughs>
Sert değil, tuşa bas, tuş basmıyor. Ben onu dedim.
Oo.
Tuşa basamıyorum yani. Tuş mu basmıyor, tuşa mı basamıyorum. Direkt hareket çıkartıyorum, direkt geri takla atıyor.
Makine sıkıntı oluyor.
Biraz daha sakinleşelim.
Şuna hep denk geliyorum ya.
Oo, Goro baba.
Aferin lan Goro.
<laughs> Orayı çağırdın ha orada. Abi adam köşede kilitledi resmen ya.
Allah hiç sorma.
Al. O Goro gel, gene geldi ya. Ulan Goro nereye gidiyorsun?
Mesleği oğlum onun o.
Hayvan. Bir daha gelme.
Lan Goro! Gel geri.
<laughs>
Takunyasını sevdim.
Yeter.
Vallahi helal olsun Goro ya.
Abi güzel oldu.
Kadına şiddete hayır abi adam.
He? Kadın mı? He doğru. Bizim Leon'a kadın da değil mi?
Kadına şiddete hayır.
Erkek zannediyordum.
Ha? Gel bana şimdi diyor. <laughs>
Allah Allah.
Bunu kurtaran yok mu?
Lan sen bunu niye sana vurdun? Benim, benim adam yok.
<laughs> Bunu kurtaran yok ama. <laughs>
Benim adam yok.
Bilal abi. Bilal the Stopper. Saplayıcı Bilal.
Saniye.
Bari enerji dolduralım.
Abi hep sen saplayacaksın diye bir şey yok. İşler böyle. Bugün sen saplarsın. <laughs> Yarın <laughs> West Coast. This is West Coast abi.
Ali Ali Ali.
Alizade Bakire'ymiş.
Abi bu doksan sekiz oynanıyor şu an.
Kaptan iyi bir attı.
Niye abi?
Niye mi?
Yok, yemek yedik.
Gurmeyiz ya da puan vereceğiz.
Tamam, şifa olsun.
Puan vereceğiz abi, gurmeyiz. Bilal abi pişmaniye getireyim mi sana?
Kafasına vurmadı la. Lan.
Bunu kesmez zaten ya.
Aa, kafasına vurmadı yine ya.
Denk getiremedim.
Diğerine ver ama.
Var var jeton var. Onu oynayın oynayın.
doksan yedi oynayın istersin. doksan yedi oynamak istiyorum.
Yo yo doksan sekiz oynayalım ya. Biraz oynayalım, sıkıntı yok.
Ama doksan yedi oynarsanız diğer makineye geçin.
Yani yo yo bu iyi. doksan sekize de devam edelim.
Bu bu sefer de iki tane verdi abi.
Yo birdi zaten.
Evet.
Onu dedim yani oynayabilirsin dedim de.
Birdi, şimdi bir tane attım.
İki oldu.
Bir tane daha verdi. Verdi ha.
Ha bir daha verdi. Bir de sana ekstra verdi. Hani.
Evet abi. Çaktırmayın aterici bizi.
Yani çaktırma ha.
Değil mi?
Bunu da krediye bastı yani.
Sen isim neydi kardeş? Nick, Rumuz.
Ya bu Ömer.
Ne di Ne diyelim?
Benim, benim nick yok ya.
Ömer Ömer.
Ömerman.
Ömer.
<laughs> Ömer versus
Sadece
U User Ömer.
Bilal kırk dört.
Kıpkırmızı çıkmıyor güzel.
Ya tuşlar çok kötü ya. Yumruk
Nereden geliyorsunuz siz? Uzaktan mı?
Ben burada oturuyorum, Pendik'te oturuyorum ben.
Burada. Buranın eski müdavimi misiniz?
Ben Pendik'te oturuyorum. Ha?
Eski müdavimlerden misin buranın?
Ya ben çok uğramıyorum da buraya.
He.
Arada bir geliyorduk biz buraya. Genelde geldiğimizde de boş oluyor burası.
Biz hiç gelmiyorduk.
Böyle ilk defa nadir yani.
Atari salonu yok diye işte. Buraları bulduk.
Oo güzeldi. Havaya zıpladığım halde aldı gibi bir şey oldu orada. Güzel.
Ömer de tehlikeli oyuncuymuş abi.
Çok tuhaf tuhaf oyun ya.
Ya sen <laughs> evde oyun oynayabiliyorsun sen. O çat çut oynayabiliyor musun evde? <laughs>
Evde hanım var ya, parçalar yani. Geçen de açtım markete oynuyorum.
<laughs>
O oyunun heyecanı kaptanmış. Street Fighter'da rank atıyorum. Adam geldi tam böyle hareket yapacağım.
Ya şey alacaksınız.
Kaçırdım. Vurdum böyle masaya.
Sessiz tuşlar var. Game Finger
Bam diye ses geldi.
Yok, ne kadar yaparsa yap.
falan Sanwa.
Game yine de değil.
Ha o tam sessiz olamıyor.
Tam sessiz olamaz.
Şey tak, eve takıyorsun altına.
Ya biliyorum biliyorum Game Freak'ler gerçekten hani diğerlerine Sanma'ya falan nazaran çok iyi tuşlar ama
Çok iyi. Ya yine ses
Alır.
ama yine de yine de ses oluyor.
oluyor tabii.
O çat çut sesi oluyor yani.
O. Ya ben aldım.
Ömer iki tane jeton varmış içinde.
Öyle tuşlar söktüm. Yine böyle ses ses olacak abi.
Var var. Ya bu şey olmuyor hani bak yumuşak yumuşak sessiz sakin oynayan insan için sıkıntı yok.
Ömer çekme
Evet.
Hani yine ses olur ama klavye sesi gibi olur.
yapmayayım ya. At çekme ben.
Aynen.
Ama sert oynayan insan için yine ses var.
Çekme at Ömer.
Ya izolasyonda oynayacağız.
Oyuncu dediğin sert olur abi.
Bilerek odaya bir izolasyon çekeceksin, tamam işte. Gündüz oynayacağız.
Şimdi Ömer'le S P eski klasmanı kapatırız yani.
Ya bu Yashiro ile oynamak ne kadar zor ya.
Güzel.
Öyle bir ters adam olamaz ya.
Şey, Pogo beşte görsün
Dans ediyor abi.
Vallahi sen K O F
sıkıntıysa.
Vallahi.
on beşteki Yashiro'yu bir görsen.
<laughs> Adam yerde havada
Vallahi billahi var ya, K O F
Neredeki?
kapıyor.
on beşte var.
Ya.
Yashiro.
Havaya zıplasın yeter benim için. Direkt kapıyorum yani.
Vallahi öyle ya. Yani ya.
Aa, ya inan buradakiyle baş edersin de oradaki çok pislik ya.
Yok abi, bura, buradakinden nefret ediyorum.
Adam karşıma gelince irkiliyorum yemin ederim. Nereden hareket sokacak diye ya.
K O F on beşi nereden online oynuyorsunuz?
K O F on beş mi?
He.
Şeyden,
Steam'den
Tüm dengemi bozdu.
Steam üzerinde.
Kendi ha. Fightcade'de yok yani.
Yok yok, parkette yok ya.
Yok Fightcade'de yok.
Parkette biz ya biz on üçte oynuyoruz.
Yok zaten.
Ben pardon on bir oynuyoruz, on üçte oynuyoruz normalde de yani parkette on bir de var.
on bir oynuyor.
on birde oynuyoruz biz yani.
Ha, bana kalırsa en iyi kop yine on üç. on üçte de
Evet, bence de on üçte on bir. En iyisi bana göre on üçte on bir. Sonra doksan sekiz.
on üçteki combo kim hiçbir kopta yok.
Biraz dengeye getirdik.
Vallahi ikisinin oyun stili birbirine çok benziyor. İkisi de geride kabul ediyor oyunu.
Savunmayı seviyorum ben ya.
Sen çok savunmada oynuyorsun, evet.
Aynen.
Ömer tuşlara alışana kadar yine yönetecek anlatacak. Aldı ya, golü aldı.
Oyun bu vallahi.
Ay, ikisinin de max'ı bitti.
Oyun bu.
Şimdi bu ortada maç.
Aha.
Bak sana dedim oyun bu yani.
Vallahi oyun.
Oyunu hiç belli olmaz sağ solu. Hep, hep basıyordu zamanda, bu sefer basamadı.
Elimizdeki oyunu verdim.
Bendeki hiç kaçırmıyor yani, direkt atıyor kendini.
Yok, burada da kaçırmadı. Bir kere tutturmadı kendini.
Yok bir kere bıraktı, bir kere tuttum mu bıraktı.
Bir ki bu sonuncusu da tuttu, başka tutamadı.
Gel arkadaşlar çekelim bir de.
Ömer sen de alıştın kola ha.
Yok ya, hala zorlanıyorum.
Vay.
Alır. Güzel.
Ya
He, bu
Bu
bir tutmuyor lan.
tuşu unuttum zannettim
bununla bitir.
Takun ya.
Ömer yani.
Yok bilerek
Takun, takun ya şeyi.
Ama küçük tekmenin oraya çıkacağını tahmin etmedim ha. Çok uzun tuttu.
İyi dinlendim ya, ellerim dinlendi.
Nasıl tutmuş lan bunlar?
Yok buraya baksana, moraldı ya. Şurada bak.
Ya o tuşlar iyi değil ya. Bak şu tuşlar çok güzel. Bak şuradaki tuşlar daha iyi. Beyazlar.
Ee, o
Beyazlar daha iyi.
Biraz daha tuşun.
en baştaki makine daha iyi, o renkliler.
Orada onun yanındaki de var. O da iyi biraz daha.
Renkliler daha iyi.
Onlar da biraz daha yumuşak. En kötü tuşlar da bunlar.
En baştaki makinede de oynayabilirsiniz. Onda da var. O tuşları iyi dediğin.
Ya bundaki tuşları bizim oynadığımız şekilde ayarlasa şu oyunun bir, bir level, bir iki level daha artar bizim yani. Tuşlardan dolayı kombosu çok kaçıyor.
Bak ya komboya baksana. Bu küçük tekme basmıyor mu?
Ömer çok sert basacaksın. Benim elim ağrıdı bu saatten beri. Dinleniyor şu an ellerim yani.
Abi nereden aldın ya?
Oha!
Ab
Oha!
Abartmayın amına koyayım ya. Bu ne ya?
<laughs>
Abi tekme yerde gözüküyor ya. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Abi çekmiyor.
<laughs>
Abi nereden aldın ya?
Yerde tekme gözüküyor ya.
Ve aleyküm selam Profil.
Oyuna söylüyorum ha, yanlış anlamazsan.
Hoş geldin kardeşim.
Ya
Oyun, oyunun şeyi yani.
Bilal kırk dört'ün maçını izliyoruz yani. Ömer versus Bilal kırk dört.
ben de bazen.
King of Fighters doksan sekiz.
Ya ben...
Onu iki yapmadı ama.
O ne ya?
Abi onu ye...
Yapmadığı için şaşırdı.
Niye ikincisinde de çıkardım?
Aptal gibi yiyorum her seferinde ya.
Ya ben bir tane daha süper.
Biliyorum yapacağını bile bile niye oluyor anlamadım.
Oo tam tutturdu ha.
Vallahi bilemedim ya.
Bak.
Bu şey ya. O isim abi.
Ya yapmıyor, süper yaptım ya.
O ne ya?
Süper yapsan adam iki yer abi. İçeride zaten. Oy oy oy.
Aferin Ömer. Aferin.
Oğlum çıkış yapıyor lan.
<laughs> Ay.
İki, iki saattir ona bileniyorum ha.
Aferin.
Ay.
Aferin.
O adım atmanı bekliyor senin.
Ona, ona bileniyorum.
Sana adım at da içinden geçeyim süper sokayım diye bakıyor.
Altı saniye kalmış, başka çarem yok ondan başka.
Ulan yine inşuran geldi lan.
Abi yok lan.
Ömer versus Bilal kırk dört.
En fazla iki. İki geçti ha iyi.
Oo, çok güzel.
Abi aşırı.
Fena koyuyor.
Gitmiş Heavy almış ya.
Sülale boyunda da hak vermedi adamlar. He?
Gözü kaşınıyor. Gitmiş normal şuraya almış.
Şuraya mı? Ben random yaptı ya.
Bak ya.
Abi ölüm
Oha aman oha.
Gecikme, gecikmeli geliyor ya ikisi.
ölümü kesti ya tutma hareketi. Herhalde ondan mı?
Ondan mı oluyor?
Yoksa ölüm daha et, şeydir yani. Hani önceliklidir de.
Çapraz yumruk yaptı da çıkmadı o iş.
Güzel.
Yapmıyor ki oğlum, anlamadım. Çıkarmıyor. Çok zorlanıyor lan.
Oo.
Bir hareket yaptın orada da. El herhalde.
Oynayacak mısın?
Ne? Ya ben oynamam herhalde. Siz oynayacaksınız değil mi?
Bir tane de
Ekmek kaçtı.
Bak gibi kalktı ya.
Ezbere yaptım.
yapmışlar çıktı.
Ha evet. Ömer süper harcamaya çalışıyor belli. Oh.
O süperi harcamalıydı.
Allah Allah.
Ulan ben de oynarken yapmazdım şu boşlukları.
<laughs>
Süper harcamayacağım diye.
Şimdi kasacağım onu.
<laughs> Verdiği enerjiye bak.
Yaşır odan ben çekilirim abi. Belli olmaz Yaşır'ın işi.
İki adı yaptı, iki adı yaptı da çıkmadı.
Oğlum iki az zorlama. İki az zorlama diyorum. Hadi iki az gidiyor. İki az zorlama diyorum.
Deste Batu çıkardı lan. Herhalde.
Bunlar kimse yetişemiyor ki. Yetişse yapacak bir şey var ama.
Çıkarmadı ki, yakaladım orada. Kol.